Galiba bir şey oldu. Neyse videonun devamı. Şunları da alalım. Telefon da alayım. Neyse bende iki tane var. Bırakacağım şuraya paraları. Tamam gidelim. Ah, ay gözüm karardı. Gidelim. Ah, koş, koş. Neredeydi? Ah, ah düştüm.
Ay ben de burada üşüdüm ya. Nerede kaldı bu? Neyse içeri gideyim. Çok üşüdüm zaten. İnşallah bir şey olmamıştır. Uykum geldi benim de. Ne yapsam? Bilgisayar mı oynasam? Yok yok gerek yok. Hemen çok acıktım ya. Altta yemek olması lazım. Üf, korkuyorum ya. Ne yapsam kendime? Havuç karpuz mu yesem ki birazcık? Pasta. Ah. Şundan alayım. Veya bundan alayım. Şunu koyayım da bir tane pasta yeter bana zaten. Ama bunu da öbürünü de koyalım. Şimdi de yazık olmasın çünkü bir tane yiyeceğim. Üf, gözüm kararıyor. Tamam. Birazcık oturalım. Hmm, hmm. Doydum. Birazcık iyi olur. Bloklar burada. Şşş. Tamamdır. Ben de bari fırında patates. Ah, neyse ben bundan pişireyim. Tahta var mı ki bizde hiç odun yani? Vardır inşallah.
Sanki elmanı, elma antenim de doluydu vardı ya. Oraya baksam mı ki? Heh, varmış burada. Nerede nerede? Ha, şurada olması lazım. Tahta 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 nerede? Odun. Neyse şunlar var. Bunlardan alayım bir tane. Tamamdır. Ee, arkadaşlar Mert bana çok elma antende bayağı bir şey bırakıyor. Hatta sonsuz diyebilirim. Çünkü gerekli yani. Neyse ben şimdi buradan almışım da ben bunu pişirmesem mi ki? Bunu zaten Mert sevmiyor. Ne pişirsem? Balık pişireyim. Tamam şunu koyayım. Ya bunu pişirmeyeyim. Şundan pişireyim. Şu balıktan pişireyim. Tamamdır. Dört tane pişirsem yeter herhalde. Ortaya koyayım. Tamam. Koy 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 koy. Tamam şuraya bir tane daha koyalım. Tamamdır. Buraya da koyalım. Tamamdır. Yeter bu kadar. Pişsin bakalım. Pişecek, pişiyor. Şimdi yanmaya başladı. Hı, tamam ben de birazcık piyano çalayım. Neyse tabletten e, bilgisayar. Tamam. Hadi bakalım. Bunu da seviyorum. Başlasın bakalım. Köpek oyununu arkadaşlar biz çok fazla oynamıyorduk Mert'le birlikte. Çünkü Mert bayağıdan beri işe falan dışarıya falan çıkıyor. Öyle. Ben şimdi kendi kendime oynayacağım bakalım. Bakalım yenebilecek miyim? Bilgisayar oynamayı da çok seviyorum yani. Çok o kadar sevmiyorum çünkü bayağıdır oynamadım. Şimdi sizinle birlikte oynamak istedim. Ay sesi de çok fazlaymış. Birazcık kısalım. Sesini tam açıyor arkadaşlar. Sinirlerim bozuyor. Oynayınca da çok pat diye ses çıkıyor. Aa, bunu o yapmış olmalı. Nereden oluyor? Heh. Şimdi bakalım bu nasılmış. Tamam oynayalım. Çünkü çok fazla oynamak istemiyorum.
Rakibimiz Kartal. Neyse ki bizim canımız daha güçlü. Hiç de güzel şeyler almamış. Bizi yenecek gibi gözüküyor. Evet. Oo, çok güzel yaptık. Can doldurdu.
Defne.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Yok yok, sen git işine, hadi git.
Ey, o zaman.
Evet. Ya yenemiyorum sürekli, şey bana zehir attı. Kötü oldu yani bu. Öldürecek beni. Yeniliyorum ya. Çok kötü akıyoruz. Yenildim. Neyse, bu kadar oyun yeter. Kapatayım artık. Tamamdır.
Yağmur yağıyor. Çiçeklerim su alıyordur şimdi. Tamam. Arkadaşlar e, sizinle birlikte bugün videomuzun sonuna gelmek istiyoruz. Mert de sizin zaten bayağı bir geç oldu saat. Ee, yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.